Herkese
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
bugün bu sürpriz LOL paketlerinden açacağız. İçinden Hacı Yatmaz çıkıyor. İki tane de şeker çıkıyor.
Yardım edeyim mi?
İlk önce Melisa açsın.
Oralardan değil bak.
Kendi açsın.
Şuralar böyle.
Tamam, göster. Evet. Buradan yırtıyorsun Melisacığım.
Öyle değil. Bak.
Şimdi biraz sen yırt, azıcık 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 yırt, gerisini o yırtsın. <laughs> Yırttın mı? Eyvah, yırtamadım. <laughs> Dur. Şuradan açmayı dene. Şuradan. Hı. Bir dakika, ben açıp hemen gelelim. Aç bakalım. Ne çıktı? Ha, şeker kısmını açmışız. Şimdi burayı açıyorsun. Hacı Yatmaz çıkıyor aşkım. İki tane şeker çıktı. Bakalım. Açtın mı? Vay, çok cool. Hayır bebeğim, buradan açacaksın. Şuradan yırtacaksın. Şuradan yırtıyorsun. Hacı Yatmaz çıkacak. Dur, onu da açıp gelelim. Bakalım hangisi çıktı? <gasps> Vay, şapkalı.
Göster. Bu bende vardı.
Evet, 11 numara. Bu Melisa'nın. Şimdi Zeynep'te sıra.
Ben şekerim.
Açıyoruz. Önce şekerini mi açıyorsun? Önce şeker. İki tane şeker çıktı.
Acaba bende ne çıkacak? Ne çıktı?
Acaba? Dur, tahmin edelim mi? Bakalım buradan aç.
Ben
Hangisini istersin?
ne çıktı? Şunu. Ne çıktı?
Şunu mu istersin? Kaç numaraymış?
Evet. Bu çıktı. Bu çıktı.
19 numaraymış.
Bu çıktı.
Evet, çok güzel. Bakalım hangisi çıkacak Zeynep? Dürüm, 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 dürüm.
Dur.
Çok heyecanlı. <gasps> İstediğin çıkmadı sanırım ama çok güzel çıktı.
Hangisi çıktı?
Ay, çok güzel. Melisa bak, koy buraya. Koy buraya Hacı Yatmaz'ını.
Bir dakika ben bakacağım.
Hangisi çıktı? Şu mu?
Bu çıktı bu.
Yok.
Bu değil. Bu.
Şu, evet, 4 numara çıktı Zeynep. Bak şu.
Bu çıktı. Bu hangisi?
4 numara. Kaç yazıyor üstünde bakalım. 16 numaraymış Zeynep'ciğim.
16 nerede?
16 bu.
Benim de ne yazıyor?
Ha, bu 16. Seninkinde de 11 yazıyor. Hadi bak böyle Melisa, koy buraya.
11.
Koy. Bak. Dur şimdi odaklansın. Böyle. Bak. <laughs> Çok güzel değil mi? Hadi şekerlerinizden birini açın, ağzınıza atın.
Ben koku.
Tamam, biri onun, biri senin. Mavi senin. Tamam, bunlar senin, onlar onun olsun anneciğim. Hiç fark etmez. Abone olmayı, tintine basmayı.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.